TürkiyeSakatlarDerneğiElazığ Şubesi Yönetim Kurulu ve dernek üyeleri Elazığ İşkur Müdürü Abdullah Balcı ile bir araya gelerek engelli bireylerin iş bulma noktasında yaşadıkları sorunları dile getirdi.
TürkiyeSakatlarDerneğiElazığ Şubesi Yönetim Kurulu ve dernek üyeleri Elazığ İşkur Müdürü Abdullah Balcı'yı ziyaret etti. Yapılan ziyarette engelli olan bireylerin özel sektöre çalışmasının önemli olduğu vurgulanırken iş bulmakta güçlük çektikleri dile getirildi. Toplantıya 35 engelli birey katıldı. TürkiyeSakatlarDerneğiElazığ Şube Başkanı ziyaret sonrası yaptığı değerlendirmede engellilerin sorunlarının çözümünde istihdamın çok önemli bir rolü bulunmaktadır. Çünkü bu anlamda öncelikle kabul edilmesi gereken konu engellilerin sağlam insanlara göre istihdam edilmeye çok daha fazla ihtiyaç duyduklarıdır. Elazığ İşkur Müdürü Sayın Abdullah Balcı Bey'i ziyaret ederek engellilerin özel sektörde çeşitli sorunlarını konuştuk. Toplantıda fikir alışverişi yapmış olup özelde engellilere yönelik yaşanan baskılar, engellilerin iş bulmalarında zorluk yaşadıklarını aktardık. Bu ihtiyacın karşılanması halinde her şeyden önce katılabilen engelliler istihdamın sosyal ve psikolojik olarak tedavi edici bir etkisi olmaktadır ifadelerini kullandı.